Diyoruz ki insanlık bozulduğu için ümmeti Muhammed bozuluyor. Bu iki tane sorunun doğru cevabını verelim ne olur. Ailelerimiz bozulduğu için ümmeti Muhammed bozuldu. Ümmeti Muhammed bozulduğu için insanlık bozuldu. Çünkü ümmeti Muhammed insanlığın mayasıdır. Maya bozulunca asıl mayaladığı şey bozulur. Bizde sıkıntı olduğu için insanlık bugün arıza yaşadı. Dolayısıyla biz kaybettiğimiz değeri kaybettiğimiz yerde bulup yeniden tesis etmek zorundayız. Kaybettiğimiz değer bizim aile. O aile meselesini bu çerçevede ele aldığımızda nereden meseleyi ele alacağız? Yanlışlar nerede? Arızalar nerede? O arızaları giderme adına gayretleri ne çerçevede ortaya koymalıyız? Bunların hepsini bu manada değerlendirmek durumundayız. Dolayısıyla evliliği cihat olarak gördüğümüzde buna göre bir hazırlık içerisinde oluruz. Size Müslim'de geçen bir hadisi hatırlatmak